Bugün ölüm yıl dönümü olan Edison, bilim adamından çok bir ticaret adamıydı. Sanılanın aksine ampulün mucidi değildi. O, elektrik dağıtma sistemleriyle evde de kullanılabilecek olan ampulü icat etmişti. Nikola Tesla, Amerika'ya ilk geldiğinde Edison'ın yanında çalışmaya başladı. İcat ettiği alternatif akım projesinin ayrıntılarını anlattı. Edison, eğer bu işin altından kalkabilirse kendisine 50 bin dolar ödeyeceğini söyledi. Tesla, dinamoları baştan tasarladı ve Edison'a parayı ne zaman alabileceğini sordu. Edison Tesla ile dalga geçerek "Senin biz Amerikalıların espri anlayışından haberin yok anlaşılan" dedi ve parasını ödemedi. Kendisi böyle de şakacı bir mucitti. Edison şeker komasına girerek 1931 yılında öldü. Elektrikli sandalyenin de mucidi olan Edison bugün bile eleştiriliyor.